Hiç fark ettin mi? Son yıllarda nostalji her yerde. Eski diziler yeniden çekiliyor, 2000'ler modası geri döndü, plaklar yeniden popüler, hatta dijital dünyada bile retro akımı var. Ama neden geçmişe bu kadar takılıyoruz? Aslında bunun psikolojik bir nedeni var. Buna nostaljik konfor etkisi deniyor. İnsan beyni belirsizlikten hoşlanmaz. Gelecek karanlık ve stresli görünmeye başladığında geçmişi daha güvenli, daha güzel olarak hatırlama eğilimi gösterir. Özellikle sosyal medyada bu çok net. TikTok'ta 2000'li vibe videoları, Spotify'da 90'lılar hitleri listeleri, hatta eski YouTube dönemini özledim diyen yorumlar hep bu duygunun yansıması. Ama işin ilginci şu, nostalji sadece geçmişi özlemek değil, şu anla baş etme yöntemi. İnsanlar kötü bir dönemde geçmişin iyi anılarına sarılarak ruh halini dengeliyor. Bu yüzden 2020'lerden sonra retro moda, oyun, müzik ve film akımları patlama yaptı. Netflix'in Stranger Things dizisi tam olarak bu nostalji duygusunu kullandığı için bu kadar sevildi. Çünkü hem 80'lerin havasını veriyor hem de modern bir hikaye anlatıyor. Aynı şekilde Billie Eilish'in tarzı da eskiyle yeniyi birleştiren bir örnek. Hem vintage havası var hem de tamamen günümüze ait bir kimlik. Yani farkında olmasak da geçmişe dönüş aslında bir kaçış değil, beynimizin kendini koruma yöntemi. Ve belki de bu yüzden yeni trendlerin çoğu aslında eski bir şeyin yeniden parlamış hali. Belki de geleceğin en büyük modası geçmişin ta kendisi olacak.